Mecbur kaldık.
2016'da sıkıntılar başladı. O yüzden oralara gelmeye karar verdik.
Üniversiteyi de Ankara'da Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde bitirdim. Mühendislik Fakültesi Gıda Mühendisliği bölümünü. London Metropolitan Üniversitesi'nde Gıda Bilimi bölümünde master yaptım. Denetçi olarak ve gıda teknolojisi uzmanı olarak çalışmaya başladım.
Çocukları babaannesinin dedelerini özlüyorum.
9'dan sonra oralarda insanlar sokağa çıkmaya korkarlardı. Her helal denilen şeyin de helal olmayabileceğini hesaba katmamız lazım. Biz bu dünyada geçiciyiz.
Onlar bizim dualarımızda. O güzel insanlara güzel günler göstersin Allah.
Londra'dan herkese merhaba. Bugün Tutunanlar'da gıda mühendisi Caner Güzelgönül Bey ile beraberiz. Caner Bey merhaba.
Merhabalar.
Helal gıda birçok insanın merak ettiği bir şey. Bu sertifikalar nasıl veriliyor? Gerçekten önümüze, soframızda gelen ürünlerin hepsi helal mıdır, değil midir? Bunların hepsini konuşacağız. Detaylı bir şekilde konuşacağız. Ama ondan önce sizi bir tanımak istiyoruz. Caner Güzelgönül kimdir?
Adım Caner Güzelgönül, gıda mühendisiyim. Nazilli'de dünyaya geldim. Banka memuruydu babam. Annem ev hanımıydı. Çeşitli beldeleri gezerek geçti benim küçüklüğüm. Eğitim hayatım parçalı olarak geçti. İzmir'de başladım ben ilköğretim eğitimime. Ondan sonra Tire'ye gittik. İzmir'in gene bir ilçesiydi. Ondan sonra Burdur'a gittik. Burdur merkezden Siirt'e gittik. Siirt'te lise öğrenimi yarısına kadar bitirdim. Ondan sonra Akhisar'a geçtik. Akhisar'da lise öğrenimi o şekilde bitirmiş oldum. Daha sonra üniversiteyi de Ankara'da Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde bitirdim. Mühendislik Fakültesi Gıda Mühendisliği bölümünü bitirdim.
Fakat Caner Bey böyle mühendis ve gıda ikisini ben böyle kafamda çok bağdaştıramıyorum. Yani gıdanın nasıl mühendisi oluyor?
İngiltere'de farklı bir adlandırma var. Mesela burada gıda bilimi deniliyor bizim bölümümüze veya gıda teknolojisi adı veriliyor.
Bizde niye farklı?
Eğitimimizde Amerikalıların etkisi çok büyük. Bizim sistemimiz Amerikan sistemine benzetilmiş. Benim okuduğum okul Orta Doğu Teknik Üniversitesi, Amerikalıların kurduğu bir üniversite. Onlardan gelen bir isimlendirme olduğunu düşünüyorum ben.
Belki okuduğunuz okul Türkiye'nin en güzel okullarından bir tanesi.
Evet.
O eğitimde, yani size verilen eğitimde en önemli faktör neydi bu güzelliğin?
Balık vermiyorlardı elimize. Balık tutmayı öğretiyorlardı. Bir bilgiyi nerede arayacağını öğretiyorlardı. Mesela biz kitap açık sınavlara girerdik yani bazı derslerle ilgili. Sen oradaki bilgiyi kullanıp problemi çözeceksin. Prensip buydu.
Ezberden ziyade düşünmeye sevk ediyor.
Ezber değil. Hayır, düşünmeye sevk ediyorlar sizi. London Metropolitan Üniversitesi'nde gıda bilimi bölümünde master yaptım. Master programını bitirdim. Burada da gördüğüm şey aynı mesela. Burada da aynı şekilde balık tutmayı öğretme söz konusu. Master tezinde ele aldığım konu mesela Türkiye'de benim memleketimle ilgili bir konuydu.
İncir, kuru incir. Nasıl yaparız ki kuru incirleri biz zararlılardan kurtarırız? Özellikle insect yani böceklerden. Hangi metot daha ekonomiktir? Hangi metot daha uygulanabilir? Çiftçiler bakımından diyorum. Onun için iki tane sermaye lazım. Bir kova, bir de karıştırmak için kürek. Sadece bu gerekiyor. İçinde nanopartiküller olacak. Nanopartiküllerle o pestisitleri birleştiriyorsunuz ve normal kullandığınız pestisitin %1'ini veya binde bir miktarını kullanarak daha etkili bir şekilde o böcekleri ve hedef gösterdiğiniz böcekleri öldürüyorsunuz. Mesela arıyı öldürmüyor o ilaç. Mesela normal ilaç sıkıyorsunuz ya, zirai ilaç. Onu nanoteknoloji yöntemiyle hazırlıyorsunuz. Normal ilaç olarak sıkıyorsunuz ama o ilaç gideceği yere gidiyor. Hedefini vuruyor yani. Gıda bilimi dediğimiz şey bu. Çevreye ve insanlara zarar vermeksizin biz nasıl yaparız da gıdamızı güvenli hale getiririz. Ziraatçı tohumdan hasata kadar ilgilenir. Gıda mühendisi de hasattan sonraki kısmıyla ilgilenir. Tüketiciye ulaşana kadar ki aşamalarda devreye girerler.
Bir göç hikayenize dönmek istiyorum ben. Nasıl başladı göç hikayeleriniz?
İlk önce Kazakistan'a gittik. Gittim daha doğrusu. O zaman tektim. 1993'te. 23-24 yaşlarında üniversiteyi bitirdikten sonra toplamda 18 yıl kadar kaldım. Çeşitli firmalarda çalıştım. En sonunda gıda mühendisi olarak bir üniversitede çalıştım. Çok güzel anılarım oldu benim Kazakistan'da. Kazakistan'a ilk gittiğimiz sıralardı. Arkadaşlarımızla sohbet etmeye giderdik. Akşamları geç vakitlere kadar sohbet ederdik, 12'ye kadar. Sonra geri dönerdik kaldığımız yere. Şimdi düşünüyorum da biz hangi cesaretle o saatlerde sokaklarda geriye dönerdik? Ben çok hayret ediyorum şu anda geriye baktığımda. Çünkü 9'dan sonra oralarda insanlar sokağa çıkmaya korkarlardı. Bağımsızlığın ilk yılları daha devletin otoritesinin tam olarak her yere ulaşmadığı, bazı çetelerin kol gezdiği bazı yerlerde, kanunsuzluğun kol gezdiği yerlerde. Nasıl oldu da biz o şekilde korunduk bilmiyorum yani. Taksiye bindik. Falan yerden falan yere gideceğiz işte ücreti ne kadar, ne kadar vereceğiz size? Yok dedi. Ben sizden para almam. Türkiye'den gelmişsiniz. Siz bizim kardeşimizsiniz dedi. Ben sizden para almam dedi. Siz dedi Kazakistan'ı dedi ilk tanıyan ülkesiniz dedi. Yani orada rahmetli Turgut Özal'ın da çok büyük payı var yani. Kazaklar çok candan insanlar. Sizi sevdiklerini de belli ederler, sevmediklerini de belli eden insanlar. İki yüzlülük yapmazlar yani. Mesela öğretmenlik zamanlarım da oldu. Öğretmenlik zamanlarımda öğrenci velilerimizin evine giderdik. Onlar bizi davet ederlerdi. Ve inanır mısınız 5-6 saat böyle sofradan kalkmazdık yani. Pilav yedik mesela, şimdi Oradan sonra dur daha yemek gelmedi. Daha yemek dedikleri onların et yani beş parmak yani böyle et yemeği.
Nasıl oluyor servis işi? Gittiniz bir mesela misafirliğe gittiniz.
Şimdi ilk çay geliyor ilk önce böyle çay.
Kazaklarda misafirlik nasıl oluyor?
Evde ne varsa onlar hepsi böyle dizilidir yani. Reçelinden tutun mesela tuzlusundan tatlısına evde ne varsa. Çak çak diyorlar böyle bir tatlılar var böyle. Hamurla yapılan, işte balla yapılan tatlılar var. Çok güzel öyle süslü salatalar olur böyle. İlk önce onlara oturuyorsunuz, çayla beraber içiyorsunuz. Ondan sonra ana yemek geliyorsa geliyor. Mesela ilk önce mantı geliyor. Bizim bildiğimiz öyle küçük mantılar değil yani böyle büyük büyük mantılar. Şöyle avuç içi kadar böyle. Zaten onu yiyince karnınız doyuyor. Yemek gelince de beş parmak oluyor. Ana yemek beş parmak oluyor. Onu yiyorsunuz.
Nasıl Kazakların mesela inanç yönünden durumlar nasıl?
Yani 70 yıllık komünizm döneminden sonra pek insanların dini bilgileri yoktu. Hatta Bismillah demesini de pek bilenler yoktu fazla. Fakat 20 yıl içerisinde gördüğümüz kadarıyla mesela o kadar çok cami, mescit açıldı. Mesela genç insanlar orada geliyorlar. Mesela cuma namazlarında gittiğiniz zaman dolup taştığını görüyorsunuz yani.
Gençliğiniz orada geçmiş.
Evet.
Kazakistan size ne kattı?
Eşimi kazandım orada. Eşimi orada tanıdım. Ondan sonra evlendik.
Ben oradaki Kazak okulunda çalışıyordum. Orada öğretmen olarak çalışıyordum. Branşım kimya öğretmeni. Caner Beyler de o zaman 92'de ilk geldiler öğretmen olarak. Bizim bir katımızı kiraladılar. Türk Kazak Lisesi olarak kiraladılar. Orada birlikte çalışıyorduk, tanıştık, aile kurduk. Çok şükür şu anda seneye 30 yıl olacak inşallah. İki çocuğumuz var. Bir oğlan 23 yaşında ve kızımız var 14 yaşında.
Peki bir Kazakla evli olmak nasıl bir şey?
Kültürlerimiz benzese de birebir aynı değil yani. Türkiye'nin kültürüyle Kazakistan kültürü birebir aynı değil. Dolayısıyla bazı şeylerde zorlanabilirsiniz. Kazaklarda böyle bir şey var mesela. Akrabalar mesela tak kapı geliyor. Çat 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 geliyor. Hadi ben geldim. Bir bakıyorsunuz 10 gün <laughs> 15 gün kalıyor. Yani bizde pek olmadı o da. Bir ay kalanlar var mesela. Bazı arkadaşlardan biliyorum ben. 2 ay gelip kalanlar var <laughs> arkadaşlardan.
Peki hanım köylü Kazakistanlı olduktan sonra orada mutluyken neden ayrıldınız oradan?
Mecbur kaldık çünkü.
2016'da sıkıntılar başladı. Bizim çocuğumuz etkilendi, büyük çocuğumuz. O Türkiye'de doğduğu için pasaportu Türk pasaportuydu. Kazakistan'dan çıkabilmesi için pasaport alamıyorduk elçilikten, Türk elçiliğinden.
2017 yılında mesleğimle alakalı eğitim seminerlerine katılmak istedim. Ama bu Avrupa'da olsun istedim. Avrupa'dan böyle bir kaliteli bir eğitim sistemiyle kaliteli bir sertifika alayım. Bu benim iş olarak, profesyonel olarak önümü açsın diye düşündüm. Gıda güvenliği üzerinde gittiğim için bununla alakalı bir eğitim semineri aradım. İngiltere'ye başvurdum. İngiltere'de böyle bir eğitim seminerine başvurdum.
Ve kabul edildim. Daha sonra vizeye kabul edildim. Oradan da sertifikamı aldım. Gıda güvenliği sistemiyle, kurulumuyla ilgili, standardıyla ilgili bir eğitimdi. Kendim vize aldıktan sonra, bir sene bekledikten sonra aile birleşimi için başvurdum ve çocuklarımı da bu şekilde kendim gidip alıp geldim tekrar. Bu şekilde başladı İngiltere serüvenimiz 2017'nin sonunda.
İngiltere'de iş bulma süreciniz, buraya tutunma süreciniz, ondan biraz bahsedebilir misiniz?
Geldiğimde ilk önce Ankara Anlaşması ile ilgili şirketimizi kurduk. Gıda işletmelerine danışmanlık hizmetleri vermeye başladık. Daha doğrusu bunun üzerine kuruldu şirket. Daha fazla standartlarla ilgili bilgim artsın istedim. İlk önce helal standardı ile ilgili eğitimlerimi aldım. BRC standartları ile ilgili eğitimlerimi aldım. Helal standartlarına göre denetim yapabilme yetki ve etkisini elde ettik. Buna başladık 3 sene kadar önce. Kendi konumla ilgili, kendi dalımla ilgili London Metropolitan Üniversitesi'de Gıda Bilimi bölümünde master programı buldum. Ve bu bölüme kayıt yaptırdık ve beni kabul ettiler bölümün başındaki insan. Daha sonra da onu ifade etti en sonunda. Sendeki bu kararlılığı gördüm. Ondan dolayı seni oraya aldım demişti bana. 3 sömestrde bitirdik elhamdülillah.
Covid'den önce kızımız ilkokulda okuyordu. Bir günü telefon geldi okuldan. Öğretmeni arıyordu. Kızımın okumayla ve ev ödevleriyle problemi varmış. Burada bir site var. Ödevleri yapıldı, çocukların oraya kaydetti. Ona bir bakar mısınız dedi. Site'ı açtık. Bütün ödevler yapılmamış. 2 ders var. Matematik ve İngilizce. Matematik neyse hallettik ve İngilizce nasıl yapacağım? Bir anne, bir öğretmen olarak nasıl bu çocuğu bu dersi sevdireceğim? Gittim kırtasiye 2 tane defter aldım. Birisi çocuğuma, birisi bana. Dedim kızım sen öğretmensin, ben öğrenciyim. Böyle bir oyunla başladık biz. Çocuğum çok hoşuna gitti. Böyle böyle 2-3 ay devam etti. Çocuğumun dersi bayağı ilerledi. Ondan sonra ben düşündüm. Eğer ben böyle çocuğuma böyle bir şey yapabiliyorsam daha bir fırsatım var, yapabilirim. Bir eğitimci olabilirim diye düşündüm. Ondan sonra yolları araştırdım. Eğitimci olma yollarına. Böyle akademisyenlik kariyerim bu şekilde başladı. Şu anda yüksek lisansımı bitirdim eğitim üzerine ve eğitim üzerine Queen Margaret Üniversitesi'nde doktorama devam ediyorum.
Danışmanlık işi zaman zaman oluyor, zaman zaman olmuyor. Her zaman böyle karın doyurucu olmadığı için tam zamanlı iş aramaya başladık. Güzel bir şirkette iş bulduk. Halal Food Authority, akreditasyon kurumunun ismi. Özel bir vakıf kurumu. 1990'lı yıllarda kurulan buranın ve Avrupa'nın köklü helal belgelendirme kurumlarından birisi. Dünyanın çeşitli yerlerindeki helal akreditasyon kurumlarından akreditasyon almış durumda. Denetçi olarak ve gıda teknolojisi uzmanı olarak çalışmaya başladım. Ben şu anda beklediklerime ulaştım sayılır gibi bir şey oldu.
Allah'a şükürler olsun.
Allah'a şükürler olsun. Daha ilerisi belki şöyle olabilir. Bir helal belgelendirme kuruluşu biz açsak, arkadaşlarımızın böyle içini rahatlayabileceği, buysa tamam dedikleri böyle bir helal belgelendirme kurumu açmayı düşünüyoruz.
Helal sertifikasını vermeyle alakalı kurumlarda nasıl bir süreç işliyorsunuz?
Hı. Senede bir sefer gidilmesi gereken denetlemelere gidiyorum. Fabrikanın standarda uygun olup olmadığına bakıyoruz. Pest kontrol dediğimiz mesela zararlılarla mücadele, farelerle veya işte haşerelerle mücadele sistemlerine kadar gıdayla birlikte birinci derecede temas eden ne varsa, mesela paketleme malzemesi olabilir, ambalaj malzemesi olabilir, ekmekle veya işte çikolatayla direkt teması olan bantlar var. O bantların mesela özelliğine bakıyoruz. Domuzla ilgili veya işte hayvansal içeren bir şey var mı? Onları kontrol ediyoruz. Ürünün içinden geçtiği boruların ne olduğuna dikkat ediyoruz. Hayvansal türevlerle hiçbir alakası olmadığını bize ispatlamaları gerekiyor onu. Mesela çikolata yapıyorsunuz veya dondurma yapıyorsunuz. Neden yapıyorsunuz? Tüm o malzemeleri tek tek kontrol ediyoruz.
Uygunsuzluk ne mesela orada?
Siz dondurma imalatçısısınız. Krema alıyorsunuz. Mesela filtrelerden geçiriyorlar o kremaları. Filtrelerin domuz jelatini içermemesi gerekiyor. Krema alıyorsa kremada helal sertifikası istiyorum. İçeriklerin tek tek helalliğini kontrol ediyoruz.
Helal sertifikası olan herhangi bir ürünü rahatlıkla yiyebilir miyiz?
Dikkat etmeleri gereken etiket okumaları lazım insanların. Etiket okuma alışkanlığımız pek yok. Etiketleri okuyup onun içerisindeki hangilerinin şüpheli olabileceğine dair bir fikrimizin olması lazım. Bilgi edineceğimiz yerlere danışmamız lazım, öğrenmemiz lazım. Bizden sorulacak bir şey bu. Elimize aldık ürünü. Üzerinde bir helal logosu gördük. İnternete girdik. Helal logosunun kimin tarafından verildiğine bakacak. Türkiye'nin HAK diye bir akreditasyon kurumu var. Malezya'nın akreditasyon kurumu var. Malezya diye yazıyor üstünde. GSO diye bir şey var. Körfez ülkelerinin. Suudi Arabistan'ın var. Suudi Arabistan kelimesi geçiyor zaten onda. Bunları gördüğünüz zaman o kurumun sayfasında akredite olduğunu görürseniz bu ürüne güvenebilirsiniz. Bir de helal akreditasyon kurumlarının üye oldukları World Food Halal Council var. Buna üye ise buna da güvenebilirsiniz. Ama gene de daha takva olmak isteyen arkadaşlar olabilir. Hangi standarda göre onun denetleme yaptığını bilmek isterseniz onlara sormanız lazım.
Mevzu gıda olduğu için tabii hepimizi çok yakından ilgilendiren bir konu. Biraz derine dalmış olduk, güzel bilgiler de öğrenmiş olduk. Ama ben tekrar konuyu hayatınıza döndürmek istiyorum. Türkiye'yi özlüyor musunuz?
Tabii ki, ne demek yani, özleyemez miyiz? Tabii ki özlüyoruz. Özellikle anne babamı, kardeşimi, akrabalarımı ve oradaki evimizi oraya ziyaret etmeyi.
Türkiye'yi seviyorum. En son 2015'te gittik aile olarak, ailecek.
Şu an gidemiyorsunuz.
Şu anda Çocuklar babaannesinin dedelerini özlüyor. Çocuklarım en mutlu yer Türkiye'dir. Nazlanıyorlar, bizi dinlemiyorlar orada <laughs> çocuklar. Babaanne dedenin kucağına geliyorlar böyle.
Kazakistan, İngiltere, belki bundan sonra başkaları da olacak.
Evet.
Bu kadar göçün size öğrettiği en önemli şey ne oldu?
Biz bu dünyada geçiciyiz. Oradan göçtüğümüz gibi buradan da göçebiliriz. Oradan geldiğimiz gibi buradan da bir yere gidebiliriz.
Buraya gelmeden önce çok korkuyordum. Artık genç değilim. Dil de farklı. Öğrenemem, yapamam ve adapte olamam galiba diye düşünüyordum. Fakat Allah rızası için böyle bir gayret edersek daha zihinde durmak birinci şey öğrendim.
Peki Caner Bey, şöyle herkesin görebileceği yere bir şey yazmak imkanı olsaydı ne yazardınız?
Göçün bana öğrettiği bir şey bu. Dünyanın gelip geçici olduğunu, dolayısıyla o dünyanın sahibini razı etmenin gerektiğini, insanları razı etmeye çalışmaktan vazgeçmek gerektiğini, hem bunu yazmak isterdim hem de bunu söylemek isterim.
Belki ilim, irfan ve kendini tanımak, kendini bilen, nefsini bilen Allah'ı bilir. Belki bunu söylemek isterim.
Güzel bir sohbetti. Bayağı bilgiler de öğrenmiş olduk gıdayla ilgili özellikle. Son olarak ne demek istersiniz?
Önce mesleğimle alakalı bir şey söylemek isterim. Her helal denilen şeyin de helal olmayabileceğini hesaba katmamız lazım. Helal logosu gördüğümüz zaman akreditasyon kurumlarının olup olmadığını arkasında incelememiz lazım. Haram gıda yemekten de daha kötüsü kul hakkı yemektir. Dolayısıyla Allah hiçbirimize kul hakkı yedirmesin.
O güzel insanların halini biliyorum şu anda. Onlar bizim dualarımızda. O güzel insanlara güzel günler göstersin Allah. Dünyanın her yerinde 170 kusur memlekette hizmet gösteriyorlar, gösterdiler. O güzel insanlara güzel günler göster. Allah'ım onların dualarını kabul et. Hep onlar için duacıyız, hep.